Merhaba arkadaşlar, ben Ebrar Demir. Eğitimde proje hazırlama dersinde sorun analizinde ele aldığım temel problem öğretmen adaylarının eğitim görürken yeterli miktarda sunu yapamaması. Bunu iki temel alt sebebe ayırdım. Birincisi, eğitim fakültelerindeki hocaların bu duruma duyarsız kalması ve staj programının son sınıfta başlatılması. Daha da alt problemlere inecek olursak, öğrenci sunumunun fazla zaman aldığı gerekçesi, konu ve ünitelerin yetişmeyeceği düşüncesi, hitap edilecek yaş grubuyla etkileşimin geç başlaması, göreve başlandığında tecrübenin az olması ve bunun bazı durumları geciktirdiği. Eğitim fakültesindeki hocalar belki bazen bize fırsat sağlayamıyor olabilir ama staj programı daha erkene alınabilir. En azından uzun zaman aralıklarıyla ikinci ya da üçüncü sınıftan başlatıldığında daha faydalı olur. Bize tecrübe ve özgüven kazandırır.